Günaydın, günaydın. Güya sabah şelale falan gidecektik. Leticia beni kaç kere aramış. <laughs> Uyanmamışım, hatta açmışım Türkçe falan konuşmuşum. Bir sürü mesaj falan atmış. Saat on bire geçince baktım kapı çalıyor falan. Dediler Furkan check out. Dedim eyvah. Kahvaltıyı bedava kahvaltı falan da vardı. Kahvaltıyı da kaçırdım. Hala kendime gelebilmiş değilim. Öyle. Otelin önündeki sokağa oturdum. <laughs> Birazdan Leticia beni alacak. Dedi Furkan dedi öğlen yemeğine davetliyiz falan dedi böyle. Anlamadım tam şeyde. Tamam dedim. <laughs> Of. Uyanmamışım sabah ya. Kendime gelmem lazım. Hostelden de sanki böyle bir kaçak kalıyormuşum gibi var ya. Bir kıçıma tekme atmadılar ya böyle. <laughs> Hani filmlerde kadın kocasını kovar da kıyafetleri camdan atar ya. Vallahi bir tık fazla moydu ya. <laughs> Şimdi bakayım Leticia gelsin. Bir hostele geçeceğim. Burası çok pahalıydı. Dün gece geç geldim ve her yer dolu olduğu için burada kaldım. Güzel bir hostele falan geçeceğim. Öyle daha ucuz. Bakalım yemek falan yeriz böyle. Hallederiz ya, ben de kendim uyanamadım ki. <laughs> Konuşamıyorum ya, gözlerimi açamıyorum ya. <laughs> Konuşuyoruz konuşuyoruz gün içinde. <laughs> Günaydın günaydın. Ben, ben yine bak.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Ben şimdi kendime geldim. Leticia geldi sağ olsun beni aldı. Böyle de bir şey almış. Ee, pound, pound de queijo. Değil mi bebeğim? Pound de queijo.
Pão de queijo.
Hmm, ben pound com queijo sanıyordum ama pound de queijo'ymuş. Ondan sonra şimdi çıktık böyle.
Hum. Comida de Minas Gerais.
Mas tudo cidade tem.
Mas Minas é melhor.
Hmm. Okey. Eu gostou. Şimdi bakalım beni hostele götürecek bir tane. Havuzlu hostelde falan kalacağım. Şöyle. Saat on ikiye geçti. Ondan sonra aslında şehre falan gezeriz. Öğle yemeğine davetliymişiz. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Çekerim yeni bir şey. Daha kendime gelmem lazım. Şimdi Leticia beni getirdi hostele. Şöyle Paraş'taki bir rengarenk evler falan var. Burası gerçekten çok güzel bir şehir. Şu çantamı... Oi, boa tarde.
Oi?
Oi, boa tarde.
Quem?
Ee, eu tenho rezervasyon.
Ah, tá, só um minuto.
Ta. Burayı göstereceğim size. Ya bu lenslerim falan batıyor ya. Böyle gezdireceğim size şehri. Bu şelalelere falan gideceğiz böyle. Onun öncesinde böyle bir kendime gelip bir stres falan atmam lazım. Arkadaşlarımla falan böyle keyif yapacağım. Ondan sonra aslında dolaşacağız. Arabamız da var. <laughs> Mükemmel bir olay ya. Bakalım bu hostelde de havuz var. Gidelim yüzelim falan. Şimdi değil de yarın falan yüzerim. Üç günlük de buraya rezervasyon yaptırıyorum. Oh.
YouTube'dan gelen parayı çarçur ediyoruz. Bir haftaya tekrar petrollerdeyiz. Kuru ekmek yiyeceğiz. Devam ki sıkıntı yok. <laughs> İt gibi çalışıp paşa gibi yiyoruz. Ama bir açsalar önce. No no, kolay gel. Kolay.
Kol
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
See other.
Kolay gelsin.
See.
Evet.
<laughs> Is series, T V series.
Sen sen çok isso. <laughs> Ah, você não filmar.
Arkadaşlar ben şimdi ben şimdi hostele geldim. Jessica beni karşıladı sağ olsun. Ve dedi ki ben Türkçe dizi falan izledim. İki kelime biliyorum. Birincisi evet, ikincisi <laughs> kolay gelsin. But it's okay, for example, uh, people know evet, hayır, like a mama, mother. But how do you learn kolay gelsin?
Uh, the series they talk about that all the time. They talk it. So it's in my head.
So many Brazil people like a Turkish T V series.
Yes, yes.
I hate. I don't like. <laughs> Yeah, I don't like.
Really? It's too long.
No, too long.
Too long.
Too long. Too, and two hours and so, so much drama.
Two hours. One one ep. Yeah, yeah, yeah.
So much romantic drama.
<laughs>
Şimdi bakalım böyle hostel rezervasyon yapacağım. Ondan. Hı.
Uh, your name is Furkan?
Si, Furkan.
Furkan.
Outside.
Yeah.
Ah, so big and good hostel. So fresh.
Yeah. <laughs> We are having lunch uh, downstairs.
Bakayım. Hı hı.
Uh, it's actually clean, but your your bed is not ready.
Hı hı.
But it's this one, okay?
Ta ta ta. No. Okay.
Here's the key. Thank you.
Thank you too.
<laughs> Thank you.
Ta, thank you. Şöyle bir oda. Böyle baksana tepelere bayraklardan koymuşlar. Ulan nerede lan bizim bayrağımız? Birader ben buraya Türk bayrağını asmam lazım. Değişik Montana falan diyorlar böyle. <laughs> Şöyle de duvarda dünya haritasını falan yapıştırmışlar. Benim yatağım da bu. İyi prizim falan da var böyle. Buraya için ise günlük on beş dolar para vereceğim. Şöyle de bir tuvaleti var. Şimdi bakayım. Çantayı falan bıraktım, anahtarımı aldım. Ondan sonrasında dışarı çıkayım, Leticia beni bekliyor. Abi başım çatlıyor ya. Ondan sonrasında da görüşürüz gene. Biz şimdi araba değiştirdik. Mükemmel ya. Herkesin arabası var yemin ediyorum, bir araba ben kalmışım böyle. Şimdi Isabella ve mankası beni aldı. <laughs> Eu falo, ah, tudo, amigo, tenho carro. Eu estou muito feliz. <laughs> Şimdi böyle nereye gideceğim?
Tá, manda passear de carro. <laughs> Lambatuba só tava a pé.
Nereye? Şimdi böyle nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Tinha que confirmar a pé.
Devam ki bakalım. Güzel, her şey yolunda. Şimdi biz yaklaşık beş dakika önce bir yere geldik ama nereye geldiğimizi falan bilmiyorum yani. Şöyle bir ortam bak şimdi. Pega, pega fala, pega fala.
Pegar, fala. Fala o quê?
Si, Ana, você fala?
Fala, eu sou a Mirella, a Mirella.
Tá, agora você.
Eu sou a Mirelinha. Eu sou a Gabi. Eu sou a Nicole. A Leleca já conhece.
Tá, agora Letícia. Ó, Letícia. Pega. Ah.
Baby.
Fala em turco, em turco, turco.
Orospu Juju.
Salve, galera.
Vini.
Dá um oizinho aí pra câmera, porra.
Ben Clarite.
Quem fala estranho?
Fala Oros Puchuju.
Quê?
Oros Puchuju.
Agora vocês vão
Não fala isso não, que você não sabe o que significa.
Que porra é? Filho da puta.
Aí é Brasil. Conexão Turco.
Böyle bir yerdeyiz. Bak karşıda böyle havuzlar falan var çocuklar. Burada da böyle insanlar mangal falan yapıyor. Böyle bir toplanma gibi, böyle bir parti gibi bir şey. İnsanlar beni çok sevdi falan, Türk olduğum için. Çok güzel ilgi falan görüyorum. Bira falan verdiler böyle. Keyifli, her şey yolunda. <laughs> O zaman nereden de? No. <laughs> Böyle işte keyifli herkes falan. Çok güzel. Ara ara çekerim yine. <laughs> Aha. Evet. Pega pega pega. Hoppa. Pega pega hoppa. Pega hoppa. Cinova Cinova.
Seni seviyorum.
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 Seni seviyorum.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Filho da puta. Orospu çocuğu é filho da puta.
Brutuchu com gato?
E tem Ben Clarite, que eu sou uma rainha. Ben Clarite.
Ben kraliçe.
Ben Clarite. Orospu çocuğu.
No.
Benim dormenvá.
Si.
Oros.
Senin dövmen var.
Benim dormenvá.
Dövmem.
Ben Clarite.
Evet.
Ben Clarite.
Oi, você rainha.
Orospu chuchu.
No. Você também.
Nega.
Abi hepsi baksana. Hepsi bu kelimeyi öğrendi ve çatır çatır söylüyorlar yani, inanılmaz.
Aí eu falei, eu falei, vou fazer essa. Eu ligo não.
Austu.
Essa aqui
Orospu çocuğu.
Não, você...
Seni seviyorum.
I love you.
Eu também.
Beijo, beijo.
Ha.
Marina, quando você coloca copo de tequila dentro do... Anda, dá pra ele.
Bota a boca e abre, abre a cerveja. Hey, Furkan, Furkan, you need to put your finger in the hole. Then... Cu de burro?
Eu falei pra ela que
Cu de burro é uma bebida diferente.
Ele tá esperando.
Ah, ah, listen, listen to me.
No, but it's not pequena, só pequena.
No, listen to me. You put the finger.
Tem que colocar o sal aqui e o limão, ué.
And
Mas é porque furou.
Tem que abrir a...
No, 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 no. Come here. Put the finger in the hole. Then you open the.
Ah, here.
And then- No, but you drink here.
Ah. Tá, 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 tá.
Drink first.
You
Put in your mouth first. Then you open and drink everything.
Como é que é?
I don't understand.
Eu falei, põe a boca com o buraco, depois você abre.
Okay. How, how I drink? Here?
Here, in the hole. But I think the hole When you put in your mouth, you open it.
I don't open.
Then you drink everything.
Then you need to drink everything.
Small here, so small.
Yeah, I think you won't be able. Try it, try it. Now you open.
Yeah. And drink everything.
No! No, how?
O buraco é muito pequeno.
No.
The hole is really small, the hole.
Yeah, so small.
You, you need to do like a, a hole here, like
É porque o buraco é muito
Yeah,
this size, like this size.
pequeno.
but so pequeno, we can't see.
Then you put the finger and yeah, you need to do
É porque é embaixo, né? Do lado.
Não, é porque, porque estourou mesmo.
in.
É porque isso foi. É, sei, eu sei.
Isso, olha lá, olha como que ele vira uma lata em segundos.
Catando ela. Ai, meu Deus. Ele, ele consegue abrir a garganta.
What is this?
É isso que ele faz.
You can drink fast.
Meu Deus!
No, you need to say leleca perereca.
Leleca perereca. Ama bilmediğim kelimeler söyletiyorlar bana. Bir tane kelime öğrendim. Leleka perereka diye. Zehirli kurbağa ve aynı zamanda vajina anlamı varmış. Onlar bana değişik küfür öğretiyor. Ben onlara değişik küfür öğretiyorum böyle.
Irã.
İra.
Irã. É, como que é? Pau.
Pa.
É, how, how say dick?
Yarrak.
Yarak.
Yarrak.
Yarak.
Ne arkadaşlar, özür dilerim. Ama ne yapabilirim? Baksana. Ne?
Am.
Allah!
Um, yarak. Um.
Yarak.
No baby, tamam tamam.
Não, detalhe que ontem toda semana.
Não, é um, é, ó, é um curso de nerd, mas eu não sei nada.
Brasil é turco.
<laughs>
Quê?
And tomorrow you we will go to the waterfall.
Leleca, ele vai me dar um presente amanhã que você paga.
Ele também tem um presente pra mim e pra Is.
Yes.
Kiss. Ah, o meu e o seu. Irmão, e o Kiss?
No, você tem o dinheiro? Não, grátis beijo não. Por que turco?
Seis, valorize.
Ah, brasileiro, brasileiro, brasileiro. É indiferente, turco.
Different, yeah.
Ah, muito, muito caro.
Sim, sim. Quanto você paga?
Minimum cinquenta dólares.
Ah, é isso?
Me dá cinquenta. Você é turco, eu sou Brasil.
É, você, você dez dólares.
Então.
Não, barato. Não é cinquenta dólares.
Ela não saiu tu.
Diferente, bro.
cinquenta? Não, nada.
Meio pound diferente, meio diferente.
Não, não.
Que isso, cara?
Turco.
Turco, doze mil, doze mil quilômetros.
Mas a Leleca já conhece.
The people, the people there buy the other people with camels.
No.
But no, pera, é porque one day a friend of mine told me their mother goes to I don't I someone wants to buy her with camels.
No, no, Turkey haven't camel.
Aqui sim, só.
We don't ride camel.
Bacana.
Middle East, Arabic, for Qatar, yeah.
Árabe. So
Turkey no Arabic, irmão.
no, yeah, yeah. No, okay.
Persian.
Persian, Farsi, Middle East, Arabic, Turco, Turco.
Misunderstand.
We don't ride a camel.
So I I misunderstand. Queria comprar a mãe dele com camelo.
See, bize deveye biniyor sandılar gene.
Ó, tá gravando? Pô, vai dar um filme aí, cara.
Ó.
Aha!
Ah, sim.
Música favorita dele.
É a música favorita dele, velho.
Ela me falou que quer rave, bebida, quer baile.
Vai, vai. Não, sim, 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 sim.
Yes. Not normal.
Me falou que quer rave, bebida.
Ne fabricata?
Tá tremendo na base.
Você sabe this music? You long?
Yeah. Ela me falou que quer rave, bebida, quer bala pra ficar na brisa, na brisa.
Eu falei, bebê, então toma uma balinha que hoje tem dez, dezessete, tá cheio de novinha.
Eu gosto muito.
Porque Brasil, melhor. O Turco vai mostrar TikTok pro Turco lá, pô. Faz lá TikTok pra nós. Vai lá, ó, vai lá.
Vai, Laura!
Não, TikTok. Agora.
Aí, ó, Turco não quer TikTok?
Sim.
Dançando de ladinho?
No TikTok, TikTok.
TikTok.
É, TikTok?
É dança, pô, aplicativo, tá ligado? Rede social.
Sabe, pô, ele
É do momento, do momento.
Claro.
É do momento.
Vocês desenrolam, bate e joga de ladinho.
Sim.
You do this?
Yeah, yeah.
Irmão, empresta. Você faz agora.
Vai, aqui, ó. Desenrola.
Vamos.
Baby, baby, baby. Joga de ladinho. Em pé, em pé. Joga de ladinho.
No, please teach me, please. Bebe, como?
Joga de ladinho.
Não, só o joga.
Vai lá, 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 lá.
Cadê o tabaco? Morreu?
Baksana baba, yaptığımız şeylere bakar mısın? İnanılmaz yani. İşim işim devam mı baksana. Yeni arkadaşlarımız falan geldi böyle. Şurada çocuklar falan ne burada var.
É, pô. Fala turco ele, fala turco, turco.
Selam kardeşim, nasılsın?
Ó.
Camila nove nove zero.
Não, não passa seu número não, viado. Se no Instagram já entra.
É preocupante.
Oi, marca.
Yoğun.
Em Turkish.
Yoğun.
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 My name is Yoğun.
Bizdeki internet anlamı yoğun yani, ne diyebilirim? Yoğun. Yoğun. Intense. Yoğun.
Leleca.
Leleca.
Piç ya. Ha, peki.
Leleca perereca.
Le leleka perereca.
Em turco, leleca amo. Em turco, em turco. Em turco. Leleca, leleca.
Você falou leleca?
Am. Ah. No, Allah'ım neler diyorum baksana.
Leleca amo. Leleca amo.
Você vai estar ele colocando o pi no YouTube.
Ok, não, nem, nem quero não. Ah.
You're gonna censor it on YouTube.
Bro, I will cut this, this second.
Yeah, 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 that's what we're talking about.
I, I have to cut, bro. All people say um, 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 um.
The, <laughs> the, it's like when you say something, you
<laughs> Yeah, it is. Yeah, censored.
censor, yeah. Ele falou que ele vai cortar.
Baksana burada insanlar devam ediyor böyle mangala.
Furkan.
Ha.
Yummy, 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 yummy.
<laughs> Yeah, yummy okay.
Daleste.
Yeah, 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 man.
Yummy, delicious.
Aya. Moon. Aya.
Muito bom, muito bom.
Is Yala, ya, alha.
Lua, lua.
Aya.
Aya.
Moon, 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 moon.
Perereca, perereca.
Baba böyle çok iyi ya, çok iyi ya. Çok seviyorum hepsini. Çok iyiler. Ya bebe.
Mano, todas.
Irmão, você me seviu.
Ha bebe. Ben de seni seviyorum. Oy. Oy sana kurban. Hmm, bro, how I say? I can die for you.
Eu posso morrer por você.
Ela
Ele falou que ele pode morrer por ela.
Ela ciumenta.
Gente, ela ciúme.
<laughs>
I'm jealous.
No. How I say? You know what? Teach me. I can die for you.
Eu posso
Teve um dia que a gente foi num bar.
Eu posso,
morrer por você.
Teve um dia que a gente foi num bar.
eu posso morrer por você.
Aí eu fiquei zoando assim, porque só que a gente começou a ver o do Aí chegou no outro dia, ele chegou pra mim e falou
<laughs> Ama çok iyiler ya. Hepsine kurban olurum. Çok iyiler. Çok seviyorum. Çok.
Tá aqui.
assim, é, você.
Devam.
Só imagina esse vídeo depois no YouTube.
Baba yaptığımız işte. Aa, benim favorito. Benim bir favori müziğim bu.
O Krau tá aí, ó.
Eu tô adorando.
Eu muito feliz com a GoPro na mão.
Eu tenho uma, né?
O
O pior é o pior é.
Temporizado.
Ha. ten seconds. Beijo, muito beijo.
Vai, acabou a bateria?
Não.
Ok, vai, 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 vai.
Vai, vai, vai.
Dez segundos.
ten, ten seconds.
Vai, Turco!
Money trans, money caralho, dinheiro trans, dinheiro.
Vai, caralho!
Money.
Vai! Um, dois,
Dois, três.
Não, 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 aqui, aqui, aqui. Não, mais, mais, beijo. Não, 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 mais beijo. Tá bom, você sabe.
Me toca. Não, bebê.
Você sabe my ex.
Tá, tá, tá.
Amiga, ele te mandou o Pix real?
Tá, de boa, de novo, ten seconds, ten seconds.
Ele te mandou o Pix
É.
de mil reais?
Ai, aham, mil e duzentos.
É só assim, ó, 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 ó.
Tá, tá bom, tá bom, ten seconds, ten.
Dez seconds, vai.
Vai! Oh, cinquenta reais, viado! Você tá louco?
Vai, vai.
Vai, vai!
Vai, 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 vai.
Vai.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez!
Nossa! No! Cinco, seis, seis, tá, tá, tá.
Faz o...
Aê, agora faz o...
Oi, Igor.
Ele fez um pix de cem reais, tá?
Oi, o lanche tá pago.
My boyfriend.
Você namorado, beijo ele.
Agora pra mim e pra Letícia.
Não, não, ah, não, antes eu, eu sei você beija ela. Eu sei.
Eu sei, é.
<laughs> Baba öpüştürdüm inanılmaz.
Nada não.
No, it is diferente para mim. É.
Cinco, vinte e cinco.
Siktir.
dezenove C P F.
No, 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 no.
Baby, I want.
Baby. You want? Baby, você pega um duzentos, um mil duzentos. Baksana baba o da izliyor ağzına da. No. Por quê? El beijo?
Você vai me dar mil reais?
Eu para você um real. Duzentos dólares para beijo.
Não!
Duzentos dólares?
Não,
Do uh, say something to...
Fucking so crazy.
Não, ela tá brincando.
It's her mother.
Fala que é brincadeira.
Her mother.
Fala que é brincadeira.
Ah, você é mãe?
Agora fala que é brincadeira. E, aham. Você é mãe! Fala que é brincadeira, não
No, you want to kiss him?
No, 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 no.
No, no, tell me. Letícia.
Şimdi gidiyorum. <laughs> Allah.
Mas comigo.
Şimdi böyle artık bitti. Hava karanlık falan oldu.
Baby.
Ha bebe.
Por... Ai, cadê?
Porteira.
Porte, porte.
Porteira.
Ei, não sei porteira.
Door.
Porta.
Door.
Door.
Ah, door.
Door.
Portão.
Ah, big, big door.
Big door.
Ah, porteira.
Porteira. In a farm, in a farm, the door.
Aham.
É pra ir lá?
Porteira.
Yeah.
Não, lá na frente, é muito longe.
Ah, porteira, tá.
É longe?
É.
Esse é door lá.
Ih, não foi para com o menino, não, velho.
Şimdi biz güya bugün mangal yapmaya gittik. Mangaldan geldik, aç geldik. O kadar yedik falan böyle. Bir hamburgerci bak bak. <laughs> Benim Allah Allah Allah. Şimdi böyle hamburger söyledik. Hamburger yanında patates kızartması. Böyle Big Buffalo diye geçiyor. Bir de şöyle bir sos getirdiler bana da. Baby this com alho. Evet, böyle bir değişik bir sos. Şöyle de bir mekan. Tamam tamam. <laughs> Şöyle bir mekan işte. Keyifli bir şeye benziyor, bakalım böyle. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Evet, güzel bir sosmuş lan. Ay, selamlar selamlar. Nasılsınız? Ben mükemmelim ya. Tatilim mükemmel geçiyor gerçekten. Arkadaşlarım falan bugün de gördünüz. Çok eğlendik. Çok içtik falan. Dediler daha da devam edelim. Gece gidelim eğlenmeye dedim. Kusura bakmayın, benim çalışmam lazım. Gerçekten o kadar çılgın ortamdan sonra daha da çılgın ortama gidecektik. Ben dedim ki ben çalışacağım. Geldim hostele gece saat iki buçuğu. Tek başımayım. Böyle edit yapıyorum. Şöyle göstereyim böyle. Sabah gösterdim mi hatırlamıyorum ki. Çok uykusuzdum sabahta. Daha editim var. iki iki buçuk saat sürer bu edit, altyazı falan derken. Bundan sonra aslında da bir iki saat uyurum. Sabahın sekiz buçuğunda Leticia dedi ki seni alacağım, şelaleye gideceğiz. Başlayacağım şelalesine de. <laughs> Tamam dedim ben de. Şimdi işte editi yetiştirmeye çalışıyorum. Birkaç gün daha böyle takılacağım böyle. Çok yoğun. Vurmalı, patlamalı, çalmalı, oynamalı. Ondan sonrasında gene evimize döneceğiz, sokaklara, dağlara. Ama tatildeyim ya. Oh, iyi geldi psikolojik olarak. Gerçekten çok iyiyim yani. Tekrar arkadaşlarımla buluşmak, eski sevgilimle buluşmak falan. <laughs> Her ne kadar şu an desem bile bana hayır biz artık tekrar sevgiliyiz diye. Ben birkaç gün sonra ayrıldığımda beni bulamaz yani. Ama onu da çok özlemişim yani. Seviyorum ya. Brezilya çok seviyorum. Brezilyalılar bugün gördünüz abi. Çok çılgınlar. Çok iyiler. <laughs> Sıkıntı yok. Şöyle bir kahve mavi içsem biraz kendime gelsem ya. Çok içiyorlar birader. Bunlar içiyor, ben de içiyorum ya. Başım çatlıyor. Uykusuzluktan, alkolden. <laughs> Ama sıkıntı yok baba. Ette devam ki. Artık sabaha karşı yatarız ya. Sıkıntı yok. Ulan var ya hep sizin için ha. Var ya neleri bıraktım geldim ha gene. Vallahi neler bıraktım. Gördünüz. Bugün gördünüz. Nasıl takıldığımı bugün gördünüz. <laughs> Ben sizin değerinizi biliyorum. Siz benim de değerimi bilin. <laughs> Ben dönüyorum hatta, hadi görüşürüz. <laughs> Baksana. Ha, hadi hadi hadi. Ah, öldük ya. Vallahi gözlerimi açamıyorum. Sıkıntı yok, görüşürüz. İyi geceler. <laughs>